Bir aday adaylığı yolculuğumuz e, Bolu Belediyesi için e, AK Parti'mizden başlamış oldu. E, tabii ki hem bunu ilk Bolu halkımızla paylaştığımda hem de e, bizim e, aday adaylığı duyurduğumuz programda çok ciddi teveccühleri görmüş olduk. Yine sokakta e, vatandaşlarımızın ciddi teveccühü, samimi talepleri ve bu noktadaki içten yaklaşımları bizim en önemli, hem karar vermemizde en önemli nokta oldu, hem de çok ciddi bir moral motivasyon kaynağımız oluyor. Gerçekten de aday adaylığı sonrasında da bu süreçte onlarla kucaklaşmaya devam ediyoruz. E, sosyal medyada da e, bunu e, sizler de görüyorsunuz. Hem e, odalarımıza, derneklerimize, e, esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza, kısacası e, sokakta e, halkımızla, e, Bolu'da yaşayan, kader birliği yaptığımız vatandaşlarımızla e, samimiyetle kucaklaşmaya devam ediyoruz. Onların e, heyecanıyla kalbimdeki heyecanın aynı olması beni çok mutlu ediyor. Her zaman Bolu'ya hizmet etme noktasında bir gayretim oldu. Bunu vatandaşlarımız da zaten e, teveccühleriyle gösteriyorlar. E, bu noktada inşallah bunu, e, bu hizmet anlayışımı e, Bolu Belediyesi'nde de e, gösterme noktasında bir e, niyetimiz oldu. İnşallah aday adaylığı noktasında bu çalışmaları devam ederken de eğer bize tabii ki nasip olursa adaylık, genel merkezimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın da tabii ki takdirleriyle oluyor. O noktadan sonra da inşallah hep beraber bir çalışma içerisinde olma nasip olur hayırlısıyla. Belediye başkanlığı da tabii ki halkımızın takdirleri, sandıktaki kanaatleri tabii ki çok büyük saygı duyulması gereken, hepimizin de sonuca saygı duyulması gereken bir durum. İnşallah bu sandıkta da karar e, halkımızın e, belediye başkanı olmam noktasında olursa e, çok güzel hayallerimiz var. E, yaklaşık sekiz yıllık Bolu yöneticiliği e, kariyerimde de e, bir Bolu kardeşleri olarak e, neler yapabileceğimizi, neler yaptığımızı gösterdik. E, Bolu'yu sağlıkta e, ilk beş il arasına e, soktuk ve hep beraber Bolu'da nitelikli, kaliteli hizmeti en kolay ulaşılır ve tüm e, vatandaşlarımızın yediden yetmişe hizmetine sunduk. E, bu noktada E, ekibime de çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza e, gerçekten de büyük destekleri nedeniyle teşekkür ediyorum. E, Bolu Belediyesi'nde de inşallah bu hizmet anlayışımızı devam ettireceğiz. Tabii burada en önemli görmüş olduğumuz vatandaşlarımızdan gelen taleplerden ve bizim de görmüş olduğumuz içinde yaşadığımız şehrin eksikliklerinde sosyal belediyecilik anlamı çok önemli. Sosyal belediyecilik aslında bizim yirmi dört saatimizi kolaylaştıran belediyecilik demek. Ben bu sosyal belediyeciliği sadece e, belirli etkinliklerle sınırlandırmıyorum. Yani kişi Yataktan kalktığında ve e, kahvaltısını yapıp kıyafetlerini giyip dışarıya çıktığında başlayan ve e, evine girene kadar hayatın her safhasını kapsayan bir e, kolay, konforlu bir yaşamı kastediyorum. Ben Bolu Belediyesi'nde de e, bu sosyal belediyecilik anlamında şu an aldığımız hizmeti yeterli görmüyorum. E, kesinlikle yeterli görmüyorum. E, İnşallah e, bu sosyal belediyeciliği bir kere geliştirmemiz lazım. Bunun içerisinde tabii ki e, sosyal belediyecilik derken e, her mahallede e, bir yaşam merkezinin, sosyal yaşam merkezinin kurulduğu, bunların aktif yedi yirmi dört e, canlı bir e, hayatı sunan bir yaşam merkezlerinden bahsediyorum. İçinde kütüphanesi, ders çalışma ortamı, interneti, belirli kurumlarla işbirliği içerisinde insanların beşten sonra buraya gitme ihtiyacı hissedeceği aktiviteler diyorum. Çok ciddi farklı zenginlikleri olan kurumlarımız var. Milli eğitimimiz var, sağlık var, aile sosyal politikalar var, e, Diyanet var, birçok e, kurumumuz e, vatandaşımıza ulaşma noktasında büyük gayret içerisinde. Fakat bulaşabileceği, ulaşabileceği ve buluşabileceği mekanlar yok. E, aynı biz bunları aile hekimliklerindeki aile sağlığı merkezleri gibi e, tasvir edebiliriz. Daha sonrasında da yine aynı şekilde saat beşten sonra Bolu'da ailelerimizle birlikte gidebileceğimiz bir sosyal yaşam merkezi yok. Sadece bizim toplu büyük e, sosyal yaşam merkezimiz değil, aynı zamanda üniversite öğrencilerimizin gidebileceği yaşam merkezimiz de yok. Burada ders çalışabilecekleri, çok geniş etkinlikleri içinde barındıran, ders çalışmaktan sıkıldığında içinde sineması olan, sanat etkinlikleri olan, e, dünyadaki bütün kütüphanelere ulaşabilecekleri e, ve bütün e, dergilere ulaşabilecekleri, bilimsel dergilere ulaşabilecekleri e, portalları yok. E, öğrencinin Bolu'yu tercih etmesini sağlayacak mekanlarımız yok. E, bu noktada hem öğrencimizin, üniversite öğrencimizin, hem de lise, ortaokul, ilkokul öğrencilerimizin, hem de ailelerin, yaşlıların ve engellilerin beşten sonra iş bitse de iş bittikten sonra evimize gidip hemen sosyal yaşam merkezimizde vakit geçirebileceğimiz mekana gidebilsek diyebilecekleri mekanımız yok. Bu sosyal belediyeciliğin en önemli alt kollarından biri. Diğer taraftan özellikle sahada öğrencilerimizden, üniversite öğrencilerimizden, vatandaşlarımızdan gördüğümüz en önemli problemin ulaşım olduğunu görüyoruz. Ulaşımın da yine alt başlıkları var. E, alt başlıkların en önemlisi tabii ki ilimizde önemli bir otopark sorunu var. Bu esnafımızın da e, yaşamını sürdürebilmesi için önemli bir problem e, olarak karşımıza çıkıyor.
E, otopark probleminin inşallah çözüldüğü ki iki bin yirmi dört yılına giriyoruz, ilimizde hala otopark problemini konuşuyoruz. Bugün çarşıya alışverişe giden bir aile yanında e, iki kişi olmadan, arabaya biri bakmadan, bir yere e, çekmeden e, alışverişe gidemiyor. Mutlaka birimiz arabayı bekliyoruz, birimiz alışverişe gidiyoruz. Sonra geliyoruz, birimiz arabayı beklerken öbürümüz alışveriş yapıyoruz. Çarşıda esnafımızın arabayı rahatlıkla park edebileceği e, müşteriye, e, müşteri hakkı olduğunu düşünüyorum. Hem müşteri için hem esnafımız için. E, bu anlamda otopark e, sadece bir yerde değil, Bolu'nun her yerinde problem olarak karşımıza çıkıyor. E, tabii ki ulaşım, toplu taşıma araçlarında güzergahlar konusunda vatandaşlarımızdan ciddi şikayetler geliyor. Güzergahlar yeterli değil, yeterli ağa sahip değil. E, bu konu İstanbul'da e, çok öncelerden çözüldü. doksan dört yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın e, başkanlığı döneminde çözülmüştü. İlimizde hala iki bin yirmi dört yılında Köroğlu ünitesinden merkez üniteye e, zorlanarak e, gidiliyor. Bu noktada e, birçok e, bölgeden birçok bölgeye gidilemeyen bir ulaşım ağı var. E, bu ulaşım ağının yenilenmesi, e, geliştirilmesi ve hep beraber vatandaşlarımızla planlanması gereken bir ağ olduğunu düşünüyorum. Toplu taşımanın ferahladığı, e, otoparkla e, araçların çok daha rahat bir şekilde e, sisteme, sistem içerisinde bulunabildiği, alt geçitlerle, üst geçitlerle, yol bağlantılarıyla aracı da rahatlıkla kullanabildiğimiz ve son zamanlarda malumunuz bir trafik problemi de oluşmaya başladı Bolu'muzda. E, bunun da çözüldüğü bir e, ulaşım ağı oldukça önemli. E, dediğim gibi sosyal belediyecilik bunun yanında önemli. Bir de tabii ki en önemli e, başlıklarımızdan biri, birçok başlığımız var. Kentsel dönüşüm. Yani biz e, hekimler olarak bir insanın hayatının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Devletimiz bir vatandaşımızın sağlığı için buradan e, yurt dışına uçak kaldırıp o vatandaşımızı buraya getirebiliyor. Fakat yaşamış olduğumuz altı Şubat büyük felakette de hep şunu gördük ki e, bu felaket yaşandığında e, büyük devasa felaketlerde ne yaparsanız yapın imkanlar yeterli kalmıyor. O yüzden bizim e, Bolu'da deprem bölgesi olarak e, kendimizi yenilememiz, e, bunu isteyen vatandaşlarımıza her türlü kolaylığı kendi yerlerinde sağlamamız ve belediye olarak bunu kolaylaştırmamız gerekiyor. Biz bu kentsel dönüşümü yapmak isteyen bütün vatandaşlarımıza, aynı şekilde yapma niyetinde olanları da kolaylaştırıcı bir belediyecilikle bir an önce bu e, o öyle bir depremle karşılaşıldığında kendilerine mezar olma ihtimali olan binaları hızlıca yenilememiz lazım. Biz bir Bolulu vatandaşımızın hayatını e, her şeyden çok daha kıymetli görüyoruz. Siyasetten, seçimden daha kıymetli görüyoruz. Hiçbir vatandaşımız kaderiyle baş başa bırakılamaz. Zamanında o imkanlar içerisinde helal kazançlarıyla evlerini yapmışlar. Ama şimdi yenilemek istiyorlarsa hemen şimdi başlamamız gereken bir süreç var. Bunu da önemli görüyoruz. Tabii ki ilimizde bunun yanında birçok projemiz, programımız var. Ama özellikle kentsel dönüşümün, ulaşımın, E, ve sosyal belediyeciliğin e, bu anlamda çok önemli bir e, ihtiyaç olduğunu ivedilikle görüyoruz. E, kooperatiflerimizi destekleyeceğiz, onları görüyoruz. Mahallelerimizde açmış olduğumuz e, bu sosyal yaşam merkezlerinde çok basit ihtiyaçların karşılanamadığını görüyoruz. Bu noktada da bütün e, vatandaşlarımıza, ev hanımlarımıza kendilerine gelir getirecek her türlü hizmeti e, sağlayacak cihazları temini, sonra ürettiklerini satma noktasındaki e, e, gayretlerimizle Bolu'da e, bu noktada e, hiçbir e, vatandaşımızın genç, yaşlı, ev hanımı, çalışan, e, engelli e, dışarıda kalmayacağı bir ağ e, öneriyoruz ve bu e, bağlantılarla birlikte tüm vatandaşlarımızın Bolu'da huzurla yaşadığı, e, diğer seksen ilin de Bolu'ya hizmet anlamıyla özendiği, Bolu'nun tartışmalarla, kavgalarla değil, hizmetle sadece Türkiye değil tüm dünyaya örnek olduğu bir il vaat ediyoruz. Bolu'da bir kere şimdi turizm anlamında gerçekten e, ciddi bir eksiklik görüyoruz. E, Gölcük, Abant, Yedigöller noktasında bir e, turist ağımız var. Hem e, yerli turistimiz hem yabancı turistimiz buralara geliyor. Fakat bu ilimizde e, tabii Kartalkaya ile birlikte, kış turizmi ile birlikte bunu ekleyebiliriz. E, yeterli olduğunu düşünmüyoruz. E, Bir kere ilimizde, il merkezimizde de bu turizmin, e, turistlerimizin e, ziyaret edebileceği noktada e, gelişmesi çok daha önemli. E, yani ilimize turistin uğramış olması e, bizim için çok büyük bir önem arz ediyor. E, maalesef il merkezinde bununla ilgili e, hizmetin doğru e, yönlendirilmediğini e, görüyoruz. E, bu noktada tabii turizm anlamında da yine e, merkezi hükümetimizin de desteğiyle e, bir kere e, yerli ve yabancı turistin e, geldiği e, ve ilimizin her noktasında insanlarımızın faydalandığı, e, otel ağlarının genişletildiği, e, belki çok daha farklı e, kongre merkezleriyle birlikte e, uluslararası e, misafirlerimize hitap edecek, e, sadece tabiat e, güzellikleriyle değil, e, aynı zamanda e, uluslararası kongrelerin, e, uluslararası toplantıların yapıldığı bir merkez olması noktasında çalışmalarımız var. E, tabii bunu teknik ekiplerimizle beraber şu anda e, ayrıntılarını hazırlıyoruz. E, bunun yanı sıra tabii ki sağlık turizmi şu anda turizmin e, çok önemli bir e, kısmını oluşturuyor Türkiye'de. E, biz burada e, Bolu olarak bu payı hiç alamıyoruz. Çünkü sadece hastanelerimizin iyi olması bu konuda e, yeterli bir altyapıyı oluşturmuyor. E, havaalanlarından e, başlayan, e, hatta yurt dışı ofisleriyle başlayan, Sağlık Bakanlığı ile entegre bir şekilde e, oraya gelen vatandaşlarımızın, e, yurt dışından misafirlerimizin e, alındığı, e, Bolu'da sağlık hizmetiyle beraber e, bu tabiat güzelliklerinin de ve e, turizmin bütün e, ihtiyaçları karşılayan e, imkanların da entegre edildiği bir sisteme ihtiyaç var. Bu noktada tabii otellerimizin sayısının artmasına ihtiyacımız var. Yerel e, dengelerle merkezi desteğin birlikte e, ittifakına ihtiyaç var. E, bu noktada e, sağlık turizminden de Bolu'nun e, çok büyük bir pay almasını istiyoruz. E, tabii ki buraya gelen e, sağlık turizmi için gelen vatandaşımız da burada otelde konaklayacak ve e, sağlık hizmeti dışında da e, yine alışverişiyle e, yerli esnafımızın da e, katkısına sunacağı e, çok büyük bir organizasyon planlıyoruz. E, turizmi artık birbiri içinden ayırt edemiyoruz. Yani sağlık turizmi aynı zamanda doğal güzelliklerle e, entegre bir şekilde e, müşteri çekebiliyor. Bu noktada biz e, uluslararası e, turizmi, e, Bolu'yu e, etkin ve faydalı ve e, sonuç odaklı e, bir e, noktaya getirmek istiyoruz. Bolu'muzun bu noktada yeni adının uluslararası e, camiada e, bilinir e, bir hale gelebilecek şekilde hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, dediğim gibi bunun içerisinde sağlık turizmi de olacak e, ve e, kongre merkezleriyle birlikte e, bilimsel turizmin de olduğu, nitelikli e, turistin geldiği, e, esnafımızın, otellerimizin e, bunun karşılığını hızlı bir şekilde e, aldığı bir sistemi entegre edebilmek için çalışmalarımız devam ediyor.